Seni. Sadece bir şey rica edeceğim. Ee, Insta mizah hesabımı aktifleştir, hemen bir iki videoma bakmak istersen. <laughs> Yok öyle bir şey. Yapmıyorum artık bunu. Size dün Taksim'de yaşadığım çok boktan bir anımı anlatacağım.
Elraen Ziksi.
Gene cenabetliğim tuttu. Ya da dur, bunu anlatırsam bir şey olmaz ya, onlar izliyordur zaten. Arkadaş, yirmi kilometrelik yol güzergahım var. Onun sadece aşağı yukarı otuz metrelik kısmı Taksim'in ortasından geçiyor. Dur şu Mahmut'u ben bir yollayayım da. Bakalım, boş yapma demiş. bir Temmuz'da hesabı açmış. on yedi Temmuz'da takip etmiş ve boş yapma yazmış. Değişik bir arkadaşımız Mahmut, adamsın.
Save as.
Neyse, böyle sikiç kadar bir alan var ve insanlar orada yürüyor, tamam mı? Arabayla oradan geçiyorsun ve stres oluyorsun. Yani bir sürü insan var ya. Arkadaş, daha o yolun başında önüme bir tane eşek gibi kamyon girdi. Dedim ki bu kamyon bir yerde takılacak o Taksim'in ara sokaklarında, ben zorluk çekeceğim. Yetişmem gerekiyor. Yeni yarışmacılar gelmiş, onlarla tanışacağım, heyecanlıyım falan. O Taksim'in meydanında pezevenk kilitlendi o kamyonla. Hani insanların aktif ezel sahnesini düşün. O kalabalığı düşün, yürüdüklerini. Ortada arabayla kaldım böyle. Bir grup delikanlı çocuk. Elraen severler. Beş tanesi beni fark etti. Elraen diyor mu lan o falan bilmem ne. Geldiler.
İyi yayınlar abi.
Taksim'in ortasında arabanın içinde ben böyle fotoğraf çekiyorlar. Diyorum ki yapmayın oğlum. Yapma yani hani. Çünkü niye biliyor musun? Orada beni tanıyacak belirli bir kitle olabilir. Ama bir de kim bu yavşak amına koduğum diyecek bir meraklı tayfa var. Onlar bir bulaşırsa benim boku yediğim andır o çünkü. Kaçışı yok. Çünkü düşünsene böyle birkaç kişi fotoğraf çekiyor. Yani diyor ki ünlü mü lan bu? Kıvanç Tatlıtuğ mu lan bu? İşte ne bileyim Orkun Işıtmak, sallıyorum şu an. Bir sürü ünlü düşünün. O stres çok kötü bir şey ve ben çok rahatsız oluyorum ondan. Abi o geldi, o geldi, elrenciler geliyor böyle. Elrenci olmasa bile anla yani işte ya, yayıncı bu diye. Geliyorlar fotoğraf, biri sağdan çektiriyor, biri soldan.
Geri döndüme.
Öndeki kamyonun içinde şoför koltuğunda adam boş. Yok kimse. Bir de meraklılar gelmeye başladı. Çünkü oradan yürüyen herkes bir durup böyle bir bana bakıyor. Kim lan bu yarrağım, hatırlamıyorum da amına koyayım <laughs> falan diye bir bakanlar da var. Kardeşim o arabanın etrafı doldu mu? Diyorum ki Allah'ım ne olur çek beni al kurtar buradan. Işınla beni bir yere yani. O kadar utanıyorum ki çünkü. Allah kahretsin, arabanın içi leş. Sağda solda maskeler, yerde maskeler. Camış gibi ortadayım amına kodumun Taksim meydanının ortasında.
Neyse bir on dakika orada çile çektim. O benimle ilk fotoğraf çektiren kardeşlerim de köşede böyle sağ olsunlar yedi kişi sekiz kişi durdular böyle. En son bir kornalaştık zaten. Kamyonu geri aldık. Geri alınca ben daha da insanların içine girmeye başladım. Of çok zorlan. Yani niye anlattım bunu? Hayatımda zorlandığım bu konuyla ilgili ikinci mevzudur. Birinci de o teyzelerin çıkıp kim o dizi oyuncusu mu amına koyayım diye bağırdıkları vardı.
Selamın aleyküm, iyi yayınlar.
Okul çıkışına denk gelmiştim. Çok zor şeyler olabiliyor bazen hayatımızda. Bir de biri anlatsın, dur bakayım onu kim anlattı? Mert mi anlattı? Şş, Mert. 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 Ya bir boktan bir durum <laughs> daha oldu. Yine bir yerde oturuyoruz, yemek yiyoruz bir A V M'de. Bir grup çocuk geldi işte fotoğraf çektirdiler falan sağ olsunlar. Sonra onlar fotoğraf çektirme cesaretinde bulununca çevrede pusuda yatanlar da geliyor. Neyse çekiliyoruz tek tek. Aralarında fotoğraf çektiren bir tanesinin anneannesi. Geldi böyle yanımıza, tanımıyor tabii kadın beni. Bizimkiler de raneler, grebler köşede. Kadın şey demiş. Kim bu ya? Dizi oyuncusu <laughs> falan demiş böyle. Onun taklidini biri çok güzel yapıyor.
beş ay mı be?
Dalga geçmek için değil, birebir aynısı olsun diye. Bizim çocuklar demiş ki aynen teyze dizi oyuncusu demiş. Yani çünkü anlatamayacak. Twitch'te yayın yapıyor, işte YouTube'da bir şey yapıyor falan. Dizi oyuncusu teyze demişler. Allah Allah izliyoruz ama hiç görmedik de <laughs> falan diye bir de laf sokmuş bana. Hani amına kodumun çocuğunu tanımıyoruz yani. Hani sen ne kimsin gibisinden.
İyi yayınlar boss.
Trip atmış baya. Oradan ellerinden öpüyorum onun. Ee, haklı kadın yani. Bütün dizileri takip eden bir kadına sen dizi oyuncusu dersen yemez. Eski toprak o. Allah Allah der, hayırdır der yani. Kulaklığın kapalı abi.